Herkese merhabalar efendim. Hunza Camp Sağlıklı Yaşam programına hoş geldiniz. Bugün Türkan'la birlikte suyun önemini işleyeceğiz. Sizlerle olabilmek için kaç saattir uğraşıyoruz bir bilseniz. Bu manzarayı, bu güzelliği yakalamak için kaç saattir uğraşıyoruz anlatabilsek sizlere keşke efendim. Bu işin bir de kamera arkası var ama muhteşem bir kamera arkası. Hemen konumuza geri dönüyorum. Diyorum ki efendim bu kadar uğraştıktan sonra bize suyun önemini anlatır mısınız?
Tabii ki. Öncelikle şunu söyleyeyim. Araba için benzin ne kadar önemliyse su da bizim vücudumuz için o kadar önemli aslında. Vücudumuzun kullandığı en önemli yakıt sudur. Neden? Su enerjimizi arttırır, sindirim sistemimizi güçlendirir, cildimize parlaklık verir gibi gibi birçok şeye faydası vardır. Enfeksiyonlarla savaşır ve en önemlisi migren hastaları özellikle baş ağrısı yaşadığınızda lütfen ağrı kesici kullanmayın. Ağrı kesici kullanmadan önce bir iki bardak su içmeyi deneyin. Gerçekten işe yaradığını göreceksiniz.
Aa süper. Yani su hayattır. Ee, bütün reklamlarda da görürüz ya, su hayattır.
Evet, aynen.
Gerçekten su hayat ama mesela e, gece uyuyoruz ve vücudumuz sekiz dokuz saat susuz kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Sabah kalktığımızda e, soğuk su mu içmeliyiz, ılık mı içmeliyiz, sıcak su mu içmeliyiz, limonlu su mu içmeliyiz, tarçınlı su mu içmeliyiz?
Hı hı.
Yoksa sadece bir su mu içmeliyiz efendim?
Şöyle, sabah uyandığımızda uyuyan metabolizmamızı uyandırmak için mutlaka güne zaten bir su bardağı su ile başlamalıyız. Genelde suyu oda sıcaklığında veya ılık olarak tercih etmemiz gerekiyor. Eğer herhangi bir reflü, gastrit gibi mide probleminiz yoksa suyunuzun içine limon damlatabilirsiniz, nane yaprakları ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Bu şekilde tüketmek C vitamini desteği sağladığı için metabolizmanızın hızlanmasına yardımcı olacaktır.
Peki Türkan'cığım, şimdi biz böyle suyumuzun içine sürekli bir şeyler atıyoruz ya, hatta Hunza'da da çok yapıyoruz.
Hı hı, hı hı.
İşte elmalar atıyoruz, ondan sonra böğürtlen attık, ada çayları falan atıyoruz.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Bunları niçin yapıyoruz biz?
Şimdi şöyle, bu aslında suyu tatlandırmak amacıyla yaptığımız bir şey.
Hı hı.
Ancak mesela bir örnek bir tarif vereyim size. Limonu C vitamini desteği sağlasın diye tüketiyoruz. Nane iştahı kapatır, iştahınız kapansın diye içine atıyoruz.
Oo.
Kabuk tarçın olabilir. Kabuk tarçın kan şekerini dengeler. Kan şekerini dengelemeniz için içine atıyoruz. bir litre bu şekilde tüketiyoruz. Günlük ortalama, e, on on iki bardak su bardağı su tüketmemiz gerekiyor. Tabii ki bu kişiden kişiye göre değişiyor ama ortalama olarak kilogram başına otuz milim su tüketmemiz gerekiyor. bir litresini bu şekilde tüketiyoruz. Geriye kalan bir litreyi de normal içme suyu olarak tüketmenizi öneriyorum.
Şimdi e, birçok hastamız e, su tüketimine çok dikkat etmiyor.
Hı hı.
Sen de her seferinde diyorsun ki biraz daha su tüketin efendim.
Hı hı. Hı hı.
Su tükettikçe kilolarınız da gidecektir.
Hı hı, hı hı.
E, işte ılık su tüketin diyorsun ki özellikle ılık suyu tavsiye ediyorsun.
Hı hı, hı hı.
Ve insanlar da seninle bir diyete, bir programa girdikleri zaman gerçekten uyguladıklarında kendi bünyelerindeki değişimi görüyorlar.
Evet, kesinlikle.
E, bu, bunun yani kiloyla ne suyun bağlantısı var? Arasındaki ilişki nedir?
Şöyle söyleyeyim, su metabolizmamızı hızlandırıyor. Metabolizmamızı hızlandırdığı için kilo vermemize destek oluyor. Direkt su kilo verdirir diyemem ama su içmezseniz asla kilo veremezsiniz. Çünkü metabolizmamızı bir şekilde hızlandırmamız lazım ve biz bunu suyla elde ediyoruz. Aynı zamanda şunu söylemek istiyorum. Çoğu danışanımda da olduğu gibi su içmeyi çoğu zaman unutuyoruz. Susuzlukla açlığı da bu sebeple karıştırıyoruz. O yüzden yemeklerden önce mutlaka, yemeklerden on beş dakika önce bir bardak su içtiğinizde su iştahı da baskıladığı için, e, iştahınızı baskılayacaktır ve kilo vermenize yardımcı olacaktır.
Hmm. O zaman ne yapıyoruz efendim? Her yemekten önce mutlaka bir bardak ılık su tüketiyoruz.
Evet. Evet.
Peki e, soğuk su tükettiğimizde aynı etkiyi alabiliyor muyuz?
Şöyle, soğuk suyu şu yüzden tavsiye etmiyorum. Soğuk su tükettiğimizde soğuk su bağırsaklarımızı kasıyor. Kastığı zaman bu sefer hazımsızlık gibi bir problemimiz oluyor. Bu yüzden oda sıcaklığında veya ılık su diyoruz.
Aa, bilmiyordum. Çok enteresan.
Evet.
Yani ilk defa öğrendiğim bir bilgi efendim.
Hı hı.
Gene bir şeyler öğrendik Türkan Hanım'dan. Ya Allah, çok teşekkür ederim. Ben sürekli ılık su içiyorum gerçi.
Rica ediyorum. <chuckles> Hı hı.
Çok soğuk içince benim boğazlarım şişiveriyor hemen. Yaz kış E, ılık su içmeye dikkat ediyorum. Bir, bir alışkanlık gibi oldu.
Hı hı.
Ama ben suyu sade, yani su gibi içiyorum. Öyle içini tatlandırılmışını bana çok aromatik geldiği için tercih etmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama suyun, e, tadını sevmeyenler de var ve bu, e, tatlandırmak isteyenler de var.
Evet, evet. Hı hı. Aynen.
Bunu yaptıklarına herhangi bir sakıncası yok o zaman.
Yok, evet. Su içmeyi de unutuyorsanız artık telefonlarımızda bir sürü, eee, uygulamalar var. Su hatırlatıcı uygulamalar indirebilirsiniz ama benim size önerim muhakkak bir şişe suyu gözünüzün önünde bulundurduğunuzda içiyorsunuz zaten.
O zaman ne yapıyoruz? Şişe şişe sularımızı gözümüzün önüne koyuyoruz. Günlük üç litre miydi efendim?
Evet, iki buçuk üç litre.
iki buçuk üç litre suyu tüketiyoruz. Cildimiz güzelleşiyor, bedenimiz güzelleşiyor, sağlık kazanıyoruz ve ne diyoruz? Su içmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Ve ne diyoruz efendim? Hoşça kalın.